SEC, Invesco Ethereum ETF'si kararını erteledi. SEC, Invesco Galaxy Ethereum ETF'si için karar alma sürecini daha da erteledi ve şimdi kararlarını 5 Temmuz 2024'e kadar yayınlamayı planlıyor. Bu uzatma, düzenleyici kurumun detaylı incelemeler yapmasına ve endişe edilen herhangi bir alanı ele almasına olanak tanır. Bu hareket, önde gelen finansal şirketlerin spot Ethereum ETF başvuruları üzerinde karar vermeyi ertelemesiyle ilgili son bir trendin parçasıdır. SEC'in son başvurusunda, Invesco Galaxy Ethereum ETF'si tarafından önerilen kural değişikliği teklifini uygun bir şekilde analiz etmek için daha fazla zamana ihtiyaç olduğu belirtilmiştir. SEC, önerilen onayın birçok inceliğinin titiz bir şekilde incelenmesini sağlamayı amaçlamaktadır. Bu eylem, Grayscale ve BlackRock gibi benzer onaylar arayan birçok şirketi etkileyen bir dizi erteleme dönemi sırasında gerçekleşmektedir. Sürekli ertelenmeler, yatırım topluluğu içinde Ethereum tabanlı ETF'lerin yakın zamanda gerçeklik haline gelmesi umutlarını önemli ölçüde azalttı. Bloomberg'den Eric Balchunas gibi önemli piyasa analistleri, Mayıs sonunda onay olasılığını %70'ten sadece %25'e düşünerek öngörülerini önemli ölçüde revize ettiler.